Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyenlerim adına ben niyetlendim. Sizler de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla bağlantılı arkadaşlar odaklanın. Hepimiz bambaşka sıkıntılarla tabii ki de mücadele halindeyiz. Benim sizlere nacizane tavsiyem şudur. Herkes kendi yüreğindekine odaklansın. Uyan da sizin olsun, uymayanı da evrene gönderin diyerek niyetlenin arkadaşlar. Neyse halimiz o çıksın falımızda. Ben şimdi gördüklerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Güzel şeyler çıksın. Bize doğru rehberlikte bulunsun. Her şey güzel olsun. Hepimiz için her zaman inşallah diyorum. Şimdi şunun bir mesajı ne kadar da güzel olduğunu görüyoruz. Böyle iki kere denenmiş, birisi düşünceden dolayı tıkanmış. E sonra umduğunuz, planladığınızdan daha erken gidecek bir yol açıldı burada. Bu sizin dileğinizle bağlantılı. Olması gereken olur. Ee, yani açacağınız yol açık, gideceğiniz yer tamam gibi böyle bir mesajı var oranın. Şöyle bir göz atalım bakalım. Göz atar atmaz da şurada görebiliyor musunuz? Biraz titredi sanki. A harfini görebildik değil mi tam tırnağımın ucunda? Böyle harfler çıktığı zaman ben olanı söylüyorum. Ee, hangi harf varsa söylüyorum. Yoksa harf söylemiyorum. Ee, bu konuda netim yani. Hep mi A çıkar diyen bazı arkadaşlar oluyor. Mesela şurada da T çıkmış. Burada da T var arkadaşlar. Yani ne varsa o. <laughs> Şimdi bakalım. Öncelikle bir, bir hayal, aslında bir hesaplaşma ya da bir resmiyet için gidilen bir yol söz konusu. İki kişi karşılıklı konuşuyorsunuz. Sonrasında zaten bu yola gidilmiş ya da gelinmiş ve bir taşınma durumu yaşam, yani taşınmayı düşünmüş. Ya yakın zamanda taşındınız arkadaşlar ya da taşınmak konularıyla bağlantılı bir plan, program içerisindesiniz de diyebiliriz. Bir, bir virgül koymuşsunuz bu meseleye. Taşınmayı düşünmüş ama devam etmemişsiniz gibi. Ya da zamanla bırakmışsınız da diyebiliriz bu anlamda. Bununla alakalı olarak arkadaşlar bir taşınma cepte, bir yolla alakalı olarak da bir karşıt konuşma cepte. Sonrasında insanların size size bir fırsat verilmiş. Şimdi bu fırsatta insanlar kendilerini ya çok küçümsemişler ya da siz bu fırsatta, yani yapacağınız işte, adı, atacağınız adımda sanki böyle insanlar sizin çok, ne diyelim buna, yeterli değiller, küçükler arkadaşlar. Yani sizin planınız daha yüksek ama kişilerden alabileceğiniz yardımlar yeterli değil. Ya bu anlama gelir gördüğüm görsel ya da siz aslında orada şeysiniz.
Ee, yani bir şekilde insanlar küçükler, siz bir fırsatla o aslında onlardan bir nevi rütbe mi atladınız dedim. Acaba işte bir mevki mi yükseldi de bu insanlar birden küçücükler çünkü. E, ve siz bir fırsatı değerlendiriyorsunuz. Bir haber geliyor öncelikle bununla alakalı. E, ve bunun önünde iki, bir, iki, üç kişi ayrıca bir konuşma yapıyorlar. Arkadaşlar sizin önünüzde üç kişi bir konuşma yapıyor. Şimdi bunu siz bu üç kişidir dediğiniz kişiler kimse onlardır. Ama bu üçlüden bir tanesi birini gizliyor. Hani ortada gizli tutulan biri çıkmış orada. Tabii ki de sizin bunlardan haberiniz sanıyorum sonradan olacak. Aslında üçünün haberi de biri daha var, anlamadım. Birisi orada aslında siz misin aldatılan? Hayır. Daha çok o üçlü var ya, o iki tanesi kandırılıyor biri tarafından. Çünkü aslında diğeri de var gibi çıkmış. Taşınma mevzunuzla alakalı ya da bu e, elinize geçen mev, mev fırsat diyelim. Bir yerde yükselmişsiniz gibi o insanlardan. Ve böyle bugün tabii gidiyor. Nasılsın? İyi gidiyor ya. Ne olsun, her şey aynı. Bak zaten alıştım ben, mevki de yükselmişti. Taşınma da zaten daha belli değil. Bir şey bir şey diye gidiyor. Yani sıradan gidiyor ta ki hani bu şöyle. Şurada e, netlik netlik kazanacaksınız diyor yani size aslında. Baya baya burada sizin bir şeyleri virgüle virgül koyduğunuz ne varsa önünüze çıkacak bir Kasım'ın onu sonrası Aralık ayı boyunca bir buçuk aylık bir mevzu arkadaşlar. Geçmişinizden getirdiğiniz. Bu da şey anlaşılıyor. Geçmiş kelimesi geçince de yanlış anlaşılıyor. Ben sizin yıllar evvelinizden bahsetmiyorum. İşte havada kalan her şeyiniz var ya, onunla alakalı aslında. Havada bıraktığınız, netlik kazandırmadığınız, iç dünyanızda, ruhunuzda, bilinç altında, gerçekte, fiilen zaten uğraştığınız mücadelenizde bunlar neyse bunlar teker teker sizin önünüzde bulunacaklar. A, S harfleriyle e, ilişiği olan bir kişi ile karşılıklısınız. Siz ve karşınızdaki, sizde vardır, onda vardır, soy isimde de olabilir. Hani içerikte o kişide var yani bu harfler ya da sizde var. Soruluyor bazen soy ismi de geçerli mi? Evet, evet, evet geçerli. E, bunun dışında e, şöyle söyleyeyim. Siz bir kişi ile alakalı Seferoğulları, Tellioğulları olmuş. İki tarafta da A var. Şurada bir A var, burada da bir A var. O A'yı da gösterdim. A harfi çok baskın. Bu A, A olan kişiler arasındaki bir güç savaşı diyebiliriz. Çünkü artık ortaya dökülmüş ve sizin E, mücadele vererek, ederek bu karşılığını alamak için çabalarınız olacak burada. Biri var arada sanki şey gibi. Ha bu nedir? Belki de eşinizle bu arada şey yapacaksınız, zıtlaşacaksınız. Ortadaki de belki de çocuğunuzdur. Çünkü hani bir karar vermek istiyorsunuz. Belki eşiniz hayır diyor ya sen bunu yaparsan bizim ailemizle ilgili şu olur. O diyor ki hayır ben yapacağım bu işi, olur mu, hakkımızı yediler gibi bir durum dahi olabilir. Ya da gidip patronunuza kafa tutabilirsiniz ama aradaki kişi de sizi bu işe sokandır. O da der ki iyi de sen bunu yapacaksın ama bak benim işimi de riske atacaksın. Bir aracı var arada. İki kişi tanışırlar. Belki de çok böyle birbirleriyle alakalı konuşacak çok şeyleri vardır. Aracıdır. Aracı var ve yeni bir kişiyle tanışacaksanız sizin hayat mücadeleniz tamamen geçmişten gelenlerin ortaya dökülmesi ve yeni bir mücadeleymiş gibi görünmesiyle tanıştığınız insanın da hayat mücadelesi var. Burada yani ya bu insan buradaki mücadele, siz buradaki mücadeleyle onlara rağmen karşılıklı yeni bir tanışma diyebiliriz kolektif olduğu için. Ya da zaten eşle de alakalı herkes kendi tarafıyla ilgili bir mücadele içindedir ve bir didişmedir bu diyebiliriz. Karşılıklı duruyorsunuz çünkü. Yakın yakına sarmaş dolaş değilsiniz. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Ben burada bir, bakın arkadaşlar burada bir erkek görüyorum. Erkekte deve gibi, de aslında deveyi de biz yanlış yorumlarız. Hani kısmettir ya develer. İyi de develer nerede yaşarlar? Çok çorak böyle hani sıkıntılı yani yaşlı böyle çile çeker yani o devecikler oralarda. Yük taşırlar. Hani böyle güçlüdürler ama İşleri zordur da o yüzden güçlüdürler. Dolayısıyla da size de gelecek bir kısmetiniz var. Evet ama işte o bir yerde yorgun. Bu karşınızdaki adamın arkasında bir deve çıkmış. Bu deve de onun ailesi olabilir. Bir yerde ailesini sırtlanmış da sanki mücadele etmek zorunda. Çünkü sonra aynı görseli küçülmüş görüyorum. Belli ki bu kişi hayatınızda buradaki bilinmezliklerinizi aldığınız, ortaya çıkarttığınız ve karşınızdaki kişiyle bağlantılı ya bu. Mesela aslında eşinize öfkelisiniz. Çünkü evlilik hayatınızda sizin de rızkınızı etkileyen bir gizlenme, gizemler yaşanmış, o dökülmüş. Ya diyorsun o senin baban olabilir, ablan olabilir, annen olabilir. Niye hakkını almıyorsun arkadaşım? Bu bizi etkilemiyor mu? Bizim çocuğumuzun rızkı değil mi bu? Gibi de olabilir yani bu durum. Dolayısıyla da burada hmm, küçülüyor. Kişilerin etkileri azalır ama bitmez. Ey kadın kişisi, sen erkeğin arkasındaki ailesinin hayatından komple çıkmayacağını bir kabullen. Azalırlar mı? Evet. Ama bil, ey çalışan kişisi, işte hani patronunun arkasındaki bu sorumluluklar artık devam etmez. Ama bitmez de. Hani eşya olarak, yani etki olarak eşya diyorum, yük olarak, etki olarak azalır. Ama bitmeyecek. Kabullen diyor yani burası arkadaşlar bizde. Tabii ki de bu mücadele tam olarak buna benzer konularla bağlantılı. Siz e, bir aralığı göreceksiniz, üzülerek söylüyorum. E, işin güzel tarafı en azından geçmişten dökülen taraf kalmayacak. E, havada kalan diyelim, geçmişten demeyelim. Bunu da bir ayrı bazen yorumlar geliyor.
E, ama sonuç olarak ne var biliyor musunuz? Bakın şimdi. E, hava o havada kalıyorsunuz ya. Ben bunu üzülüyorum. Beden var ama beden birisi destekliyor. Yani sizin evliliğiniz, sizin birlikteliğiniz, sizin iş hayatınız, sizin kariyer hayatınız, sizin neyse bu, bu burada bahsettiğim şeyler. Havada kalacaksınız. Bakın şimdi. Belden yukarısı olan iki kişi birbirine sarılmış. Belden altına bakıyorum, bir kişinin kafasının üstündeler. Yani bu ikili bitmez, ayrılmaz, kopmazlar ama e, havada kalıyorsunuz. Bel altı yok. E, bu da çok yere sağlam bastığınız e, ve şekilde gittiğiniz demek değil. Demek ki burada da ayrı bir virgül var yani. Ya burada adam çok inat ediyor. Kadın mecbur kalıyor, bir yerde gidiyor. Bilmiyorum. Ya da işte birisinin kafasında e, desteğiyle yani e, düşünün. Destek alarak gidiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Burada bir destek durumu var. Bu destek durumu da şöyle, şöyle söyleyeceğim size. E, birilerinden e, destek alarak netlik kazandıramamış bile olsanız, biraz havada kaldığınız konular dahi olsa ama bir şekilde birliktelik, beraberlik, ilişki, iş neyse bunun adı devam edecek ama destekle. Tek değilsiniz, havadasınız çünkü ikiniz. Hmm. Şimdi bu iş hayatıyla olabileceğini de göstermekte, ev hayatıyla da olabileceğini göstermekte. Aşk hayatıyla alakalı konuşulmalar var. Yaşadığınız, yorulduğunuz, mücadele ettiğiniz, hayatınızda ne diyelim ona işte ee, şey hali var yani, konuşulmuşsunuz. Çok yaptığınız mücadelelerde birileri tarafından bak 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 sen dercesine anlatılıyor bir şekilde. O yüzden de şey söyleyebilirim size burada. Baya baya arkadaşlar aşk hayatında var olan durum devam eder. Konuşulmuşluğunuzda kalırsınız. Zarar vermezler. Evin ortasında bir anahtar görüyorum. İki tane güç görüyorum. Bu insan bu insana küsmüş. Burada bir mücadele verilmiş. kırk dokuz rakamı var. Doğumlu ya da yaşında birisi belki bu, bilemedim. Ama çok marjinal bir insan. Böyle eline asasını almış. Eh yeter be diyor. Bir mücadele veriyorsunuz siz burada ailesel konularla bağlantılı. Sonunda en azından iki kişinin net anahtar konusunda uzlaşması olur. Hani bana bak, ben şöyle değerlendirebiliyorum. Bu işin sonunda nasıl gider? Evet, mücadeleniz çok, ne dedik? Kasım Aralık sürer dedik. Şubat itibariyle artık bu olaylar biter. İki kişi de artık sakinleşir. İnsanlar hakkını alır, verir, bölür, paylaşır. Hani bir, bir dinginlik, sakinlik gelir yani. Marjinal bir insan da S harfinden geliyor, kırk dokuzlu bir rakamla bağlantılı. Ha ne demektir? Yani bugün baktığımız zaman Aralık sonu mudur? Değildir arkadaşlar. Ancak Ocak ve Şubat diyebilirsiniz. Yani Ocak itibariyle bir kırk dokuz etkileyebilir. Ocak otuz desek işte hani ancak öyle Şubat'ın on dokuzu gibi gibi bir süreç verir burada bu işlerle bağlantılı bitişini.
E, kariyer hayatıyla alakalı da koca bir göz var zaten. Sen görmen gereken ah yavrum sen ne kadar iyisin de bu insanın seni sömürdüğünü görmemişsin gözü bu. E, bir yerde bir, yer, bir şeyler ortaya çıkacak demiştik. Virgül koyduğunuz bir konu belki de işle de alakalı olabilir. Ortaya dökülecek bazı şeyler var. İkileminiz var arkadaşlar ama yani şurada havada duruyordunuz ya, birisi sayesinde destekleniyordunuz ya. E, burada diyor ki ailesel olaylara bakan taraf var. Ailesini e, işine taşıyan var. Aslında köklüler biri sayesinde desteklenecekler. Bakın buradaki insan buraya, buradaki insan işe dönmüş ama kökleri bir, sabit. O yüzden de önleri de açık. Aslında kariyer hayatıyla alakalı olarak siz hayatınızda sınanmak, e, mücadele etmek ya da aldığınız kararda havada kaldık bir türlü netleşemedik ama dediğiniz yer, şeye rağmen, karara rağmen ilerliyor oluşunuzda birisinden destek alacaksınız demiştik ya hani. E, bununla alakalı devam eder. Orada bir engel çıkmaz. Hani burada kısmetlisiniz. Önünüze herhangi bir engel çıkmaz. İçinizi rahat tutun diyor yani. O kişi evle ilgili kafasını, ailesinin sorunlarını işine getirmeye devam ediyor olsa dahi e, siz burada çok da büyük sıkıntılar falan yaşamayacaksınızdır demekte. E, ben tabii ki de sadece görebildiklerime de rehberlik edebilmekteyim arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum ve bugünlük benden bu kadar. Her zaman e, şunu söylüyorum sizlere. Ben burada sadece alabildiğim enerjiyi aktarmaktayım. Sonuna kadar kalan tüm arkadaşlarım özellikle sohbet kısmına dahil olmak istedikleri için kalıyorlar. Hepinize çok teşekkür ederim her şeyden önce. Enerjinize sağlık. Videolarımın devamlılığı adına zaten bu platformda da aslında mantık böyle çalışıyor. Beğenir, yorum yaparsan bu kişi devam edebilir yoluna. Ee, ödülü, karşılığı yapabileceğiniz aslında bu anlamda bu oluyor sadece. O yüzden arkadaşlar ben her zaman Ee, sohbet kısmındaki yorumlarınıza da çok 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 teşekkür etmekteyim. Ee, tabii ki de çok yoğun olduğum için tek tek dönmem mümkün olamayabiliyor. Ne olur gönül koymayın bu anlamda. Hep söylüyorum. Eğitimim devam etmekte, özel bakımlarım devam etmekte, sabah akşam videolarım oluyor. Bir hayatım var. <laughs> Hatta ilkokul bire başlayan bir evlat sahibiyim. E, merak da ediyorsunuz bana dair bilgileri. Orta yaşlardayım. Arkadaşlar öyle çok yaş deneyimim fazla değil ama tabii ki de hayat bir yerde yaşa bakmıyor değil mi? Ee, sınıyor seni, bir yerde derslerini alıyorsun, yoluna devam ediyorsun. Ben bu noktada aslında kendi deneyimlerimi anlatıyorum size. Diyorum ki o insana beddua etme. Sana yapılan kötülüklerin karşılığı sen ona kötülük ve beddua olarak cevap verme o insanlara. Karşılığını kendileri bir yerlerde yaşayacaklar. Sadece izle ve gör. Hani e, beddua ederek kendine karma yaratıyorsun. E, beddua etme yöntemiyle baktığımda böyle hani o tabii ki de insanoğluyuz ya, biz öfkeleniyoruz, çok normal değil mi? Canımız yanıyor.
Haksızlığa uğruyoruz. Bu duyguları hissetmemiz anormal değil. Sadece uygulamamaya çalışmanızı tavsiye ederim ben. E çünkü beddua ile böyle insanın o karması çok enteresan. Sürekli seni buluyormuş gibi hissediyorsun bile. Yok artık ya, ya nasıl geri döner ki dercesine isyan ediyorsun bazen kendini. Enerjinizi tazeleyin arkadaşlar. Hayat üç günlük, ne yaşarsak yaşayacağız. E bir şekilde hepsini deneyimleyeceğiz. Yani <clears throat> herkes dönüşümlü aynı şeyler yaşıyor gibi artık biliyorsunuz ki. Bir yerde o aldatılıyor, o gün o darpı duyuyor, o öbürküsü duyuyor, işte iflas etmiş. Aslında e, belki de hiç deneyimleyemediğimiz şeyler de vardır elbette ki ama birbirine benzer şeyler duyuyoruz etrafımızda. O yüzden sınanacağımız, derslerimiz, alacağımız işte ödüllerimiz de cezalarımız da elbette ki vardır. Benim naçizane sizlere tavsiyem enerjili geçirin kalan ömrümüz üç günlük belki de. Yani bugün kalan ömrümün ilk günü diye bir laf var ya, bir nevi öyle düşünmek, öyle bakmak lazım hayata. Diyeceksiniz ki Buket Hanım tuzun kuru valla, işte sen gel bu derdi, ne biliyorsunuz o derdi yaşamamama rağmen böyle şeyler düşünmemediğimi, hani düşündüğümü. O yüzden e, işte böyle hayata böyle bakmak ve bunu aslında çekiyorsun sonra çünkü bu sefer güzelleri çekiyorsun. Enerjinizi pozitife çevirin arkadaşlar. Tüm pozitifler sizin olsun. Sabredin, kapınız kapanmıştır ama açılacaktır. Vardır Rabbimin bir bildiği. Oradan ne ders alacağız onu bak, bakıp öğreneceğiz. E, tabii ki de kimseyi, ben herkes kalbinin ekmeğini yesin derim. Kalbi güzel olanlardan olun arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlardan umudunuzu yitirmeyin. Açılır o kapı, geçecek o dert, merak etme sen. Ve de herkes kalbinin ekmeğini yesin. Kalbi güzel olanlardan olun. Hemen bir an önce sizi bulsunlar. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.